Hala burada mısınız? Cesaretinizi tebrik ederim. Ama gece daha yeni başlıyor ve karanlık vardiyalarda yaşananlar sadece bunlarla sınırlı değil. Derin bir nefes alın çünkü sıradaki 3 hikaye gerçeklik algınızı sorgulatacak. Bir hastane morgunda gece bekçisi olmak muhtemelen dünyanın en sessiz işidir. Ya da öyle olması gerekir. Bu hikaye ismini vermek istemeyen bir sağlık teknisyeninden geliyor. Morgdaki ilk haftamdı. İşim sadece gelen cenazeleri kaydetmek ve soğutuculara yerleştirmekti. Gece saat 3 civarıydı. Ortalıkta çıt yoktu. Sadece soğutucu motorlarının monoton uğultusu vardı. Masamda otururken bir ses duydum. Çok hafif, ritmik bir tıkırtı. Tık, tık, tık. Önce borulardan geldiğini düşündüm. Eski binalar ses çıkarır ama ses durmadı. Aksine giderek netleşti. Sesin metal bir yüzeye içeriden vurulma sesi olduğunu anladığımda elimdeki kahve bardağını düşürdüm. Ses soğutucu dolapların olduğu duvardan geliyordu. Yavaşça oraya yaklaştım. Kulağımı metal kapaklara dayadım. Sesin kaynağını buldum. Çekmece 12. Tık, tık, tık. Nabzım kulaklarımda atıyordu. O günkü nöbet defterini kontrol ettim. Çekmece 12'nin karşısında boş yazıyordu. O çekmece 2 gündür kullanılmamıştı. Belki bir hayvan sıkışmıştır. Belki bir fare. Kendimi buna inandırmaya çalıştım. Titreyen ellerimle çekmece 12'nin mandalını açtım ve hızla kendime çektim. Çekmece boştu. Ne bir ceset, ne bir hayvan, hiçbir şey yoktu. Ama sonra bir şey fark ettim. Çekmecenin iç kısmında metal yüzeyde tırnak izleri vardı. Taze, metali kazımış tırnak izleri. Sanki biri veya bir şey umutsuzca dışarı çıkmaya çalışmış gibiydi. Kapağı nasıl kapattığımı hatırlamıyorum. Sabaha zor ettim. O günden sonra ne zaman çekmece 12'nin önünden geçsem içimden bir ses sakın açma diyor. Ya bu sefer boş değilse? Şehrin altındaki tüneller geceleri bambaşka bir dünyaya dönüşür. Bu hikaye bir metro temizlik görevlisinin başından geçen ürkütücü bir olay. Gece vardiyasında son tren gittikten sonra istasyonları temizlemek benim işimdi. Saat 2:30 sularında şehrin en eski istasyonlarından birindeydim. Burası zaten gündüzleri bile loş ve basık bir yerdi. Peronu yıkıyordum işimi bitirmek üzereyken. Peronun en ucundaki bankta birinin oturduğunu fark ettim. Başta bir evsiz ya da sızmış bir sarhoş olduğunu sandım. Yanına doğru yürüdüm.
"Hey, istasyon kapandı. Çıkmanız gerekiyor" diye seslendim. Hareket etmedi. Biraz daha yaklaştım. Bu bir kadındı. Üzerinde çok eski moda 1940'lardan kalma gibi duran bir palto ve şapka vardı. Başı öne eğikti. Birkaç adım daha attım. Aramızda sadece 3 metre kalmıştı. "Hanımefendi, beni duyuyor musunuz?" dedim ve omzuna dokunmak için elimi uzattım. Tam o anda başını kaldırdı ve bana baktı. Gözleri yoktu. Gözlerinin olması gereken yerde sadece karanlık, boş iki çukur vardı ve yüzü sanki erimiş mum gibiydi. Hatları belirsizdi. Çığlık atarak geri doğru sendeledim. O an istasyonun ışıkları gidip gelmeye başladı. Gözümü kırptığım o saliselik karanlıkta kadın yok oldu. Koşarak güvenlik kulübesine gittim. Kameraları geri sardık. Görüntülerde ben vardım. Kendi kendime konuşuyor, boş bir banka doğru bağırıyor ve sonra panikle kaçıyordum. Bankta kimse yoktu ama ben ne gördüğümü biliyordum. O gece o istasyonda zamanın yanlış tarafında kalmış bir şeyle karşılaştım. Ve son hikayemiz teknoloji çağının getirdiği yeni bir korku türü üzerine. Bir gece bekçisinin güvenlik monitörlerinde gördüğü ve asla açıklayamadığı bir an. Büyük bir AVM'nin güvenlik odasında çalışıyordum. Önümde 30 farklı kameranın görüntüsünün olduğu devasa bir monitör duvarı vardı. Gece yarısından sonra AVM tamamen boşalır. Sadece mankenler ve ben kalırdık. Gece saat 4:15 sıralarında çocuk giyim mağazasını gösteren 7 numaralı kamerada bir hareketlilik fark ettim. Görüntü bir anlığına karıncalandı, statikleşti. Tekrar netleştiğinde her şey normal görünüyordu. Eski kameralar bazen böyle yapar diye önemsemedim. 5 dakika sonra aynı kamera yine karıncalandı. Ama bu sefer statik gürültünün içinde bir şekil belirdi. Dikkatli baktım, bu bir yüzdü. Soluk, ifadesiz, devasa bir yüz. Doğrudan kameranın lensine bakıyordu. Sanki monitörün diğer tarafından beni izliyordu. Tüylerim diken diken oldu. Telsizimi aldım ve o bölgeye devriye atan diğer güvenlik arkadaşıma anons geçtim. "Ahmet abi, 7 numaraya çocuk reyonuna bir baksana, kamerada sorun var." Ahmet abi oraya gitti. Ben monitörden onu izliyordum. O reyonun ortasında dururken kamera tekrar karıncalandı ve o yüz, o korkunç yüz tekrar belirdi. Ama bu sefer yüz Ahmet abinin hemen arkasındaydı. Ahmet abiye bağırmak için telsize uzandım ama o an monitör tamamen karardı. Sinyal yok yazısı belirdi. Ahmet abi telsizden "Burada bir şey yok, sadece sigortalar atmış, ışıklar gitti" dedi. Ona arkasında ne olduğunu asla söyleyemedim. O kamerayı bir daha asla tamir ettirmedik. O koridor hala karanlık. Evet, farklı farklı hikayeler ve farklı farklı kabuslar. Gece vardiyası sadece uykusuzluk demek değildir.
Bazen de karanlığın size sunduğu şeylerle yüzleşmek demektir. Bu hikayelerden en çok hangisi sizi korkuttu? Yorumlarda belirtin. Kanala abone olun ve bildirim zilini açın. Böylece bir sonraki korku dozunuzu kaçırmazsınız. Gece uzun, dikkatli olun. Hoşça kalın.